Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de yeni bir mini etkinlik ve bir craft'ımız var. Bunlardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Ayrıca Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Orada çekilişler yapıyoruz. Bunu bir kez daha hatırlatmış olalım. Hemen mini etkinliğin şöyle puan sıralamasına bir bakalım. Oyunların zorluk seviyeleri beş yüz puan veriyor. Marketplace'te ve craft dışındaki R L T harcamaları her bir R L T bin puan veriyor. Marketplace'te, yani oyuncular arası alışveriş yapılan Marketplace'te her bir R L T iki yüz elli puan verirken craft yapmak beş bin puan veriyor her bir R L T için. Ayrıca bildiğiniz gibi çarpanda satın alabiliyorsunuz. Her coin'i R L T'ye dönüştürmede her bir R L T için sıfır nokta bir çarpan alıyorsunuz. Bunlar bir saat sizde kalıyor. Bunu hatırlatmış olalım. Mini etkinliğimiz dört gün sürecek. Hemen şöyle coin'lere bakalım. İndirimli coin'lere. Mesela Solana'da yüzde otuz beşlik bir indirim var. Ayrıca bir de Solana yatırmada çekilişimiz var. Hemen şöyle formumuza bakalım. Eğer Solana yatırıyorsanız bu formu doldurmanız gerekiyor. Videonun açıklamalarına bırakacağım bunu. Daha doğrusu videonun sabitlenen yorumlarında bu linki bulabilirsiniz. Buraya gelip profil linkinizi yazıyorsunuz. Daha sonra alttan bilgilendiriyoruz seçmeyi unutmayın. Aşağı doğru inelim hemen. Buraya yatırdığınız Solana'nın T X I D'sini yazıyorsunuz. Buraya onu yazdıktan sonra ne kadar Solana yatırdığınızı buraya yazıyorsunuz ve bir ekran görüntüsü alıyorsunuz. Şimdi geldik Solana'ya. Cüzdandan dedik ve Solana'ya geldik. Deposit bölümündeyken buranın bir ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Yani yatırdığınız Solana burada görünür bir şekildeyken ekran görüntüsünü buraya yüklediniz. Daha sonra aşağıya da gelip elinizdeki Solana'yı R L T'ye dönüştürmeniz gerekiyor. Geldiniz buradan Solana'yı seçtiniz ve elinizdeki işte R L T'yi dönüştürdünüz. R L T'nin nasıl, R L T'ye nasıl dönüştürüldüğünü bilmeyen arkadaşlar var. Onu da burada hemen söyleyelim. Bir coin'i yatırdınız buraya. Geldiniz buradan. Burayı işaretleyip işte elinizde hangi coin'den varsa buradan seçiyorsunuz ve ne kadar R L T almak istediğinizi de buraya yazıyorsunuz. Buy token dediğiniz zaman elinizdeki coin'leri R L T'ye dönüştürmüş oluyor. R L T'ye dönüştürdükten sonra buranın bir ekran görüntüsünü alıp buraya yüklüyorsunuz. En alta da U S D T T R C yirmi adresinizi yazmanız gerekiyor. Hangi borsayı kullanıyorsanız oranın yatırım adresini yazın mutlaka. U S D T T R C yirmi Tron ağında olmasına da dikkat edin.
Eğer herhangi bir borsaya aboneliğiniz yoksa, üyeliğiniz yoksa daha doğrusu videonun açıklamalarındaki Binance T R borsasına referans linkimle üye olabilirsiniz. Peki buraya yazdığımız şeyi, yani buraya neden adresimizi yazıyoruz? Buradaki çekilişi kazanırsanız buraya yazdığınız adrese ödül direkt U S D T olarak gönderilecek. Şöyle hemen, e, ödül listesine bakalım. on iki tane ödülümüz var. Burada gördüğünüz gibi Craft'a yönelik bir, e, mini etkinlik olmuş. Yani on iki tane ödül beş milyon iki yüz üç yüz yirmi dokuz bin puan istiyor bu arada. Hepsi de aynı minerlar. Burada gördüğünüz gibi iki tane birinci seviyesi var. Daha sonra bir tane ikinci seviyesi var. Yani bunları craftlayıp iki ile craftlayıp üçe atıyorsunuz. üç ile craftlayıp dörde vesaire diyerekten buraya bir Unreal Miner yapabilirsiniz bundan. Toplam puanına baktığımız zaman bir nokta beş P H civarında şu anda craftlanmamış haliyle bu kadar puan veriyor ve yüzde bir nokta otuz sekizde bonusu var. Hemen yukarı çıkalım, şöyle bir hesaplamasına da bakalım. Diyelim ki Solana yatırdınız, yüzde otuz beş indirimle yatırdınız. kırk dolar, kırk bir dolarlık bir Solana yatırdığınız zaman altmış R L T alıyorsunuz ve bu da size yedi çarpan yapıyor. yüz elli iki tane beş R L T'lik kutu açarak da bunu tamamlayabilirsiniz. Ayrıca şöyle bir de craft'ımız var demiştik. Yumurtalarla alakalı bir craft gelmiş. Happy Easter Miner'ından yapmak için sekiz tane bundan istiyor mesela. Şu miner'dan. Oyunlardan düşüyor bunlar bildiğiniz gibi. Ve common parçalardan istiyor. Üçüncü seviye bir Easter veriyormuş mesela. Bunu yapmak için de bunun ikinci seviyesinden, yani şu oyunlardan düşenin ikinci seviyesinden sekiz tane istiyor yine ve uncommon parçalarla yapılıyor. Bir de Fluffy Miner var. Bunu da yapmak için yine bundan istiyor. Birer tane de epic parçalardan istiyor. Ayrıca bir de tabii ki on R L T'si de var. Bunları ben yapmayı düşünmüyorum çünkü bunların hepsi de elimde var zaten. Yani yapmama gerek yok. Ama sizler yapmak istiyorsanız bunları yapabilirsiniz. Şu miner'ı çok beğeniyorum mesela. Çok iyi. Gücü ve bonusu da gayet iyi. Etkinlik ve craft etkinliği bu şekildeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yapılır mı? Yapmayı düşünüyor musunuz? Videonun açıklamalarında bulunan Discord sunucumuza gelerek bizlere katılabilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. Hoşça kalın.
I never knew she could dance like this. She makes a man speak Spanish. Como se llama? Bonita.